Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League Sideswipe'a devam ediyoruz. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk sevgilim.
Nasılsın? Keyfin huzurun nasıldır?
Çok iyiyim. Sen nasılsın? Senin keyfin, huzurun nasıl?
Ben de iyiyim. Yine her zaman istediğim Rocket güzel YouTube'da bizleri izleyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız yine güzel ranked maçları en sevdiğim. Yaz şunu kenara.
Aynen. <laughs>
O zaman ilk maçımızı bir winle başlatalım.
Hadi inşallah.
Pandan da güzelmiş.
<laughs> Seninki de güzelmiş.
Önünü kestim onun da.
Uçamadım ya. Böyle bir şey yok.
Neyse. Sıkıntı yok. Blok attım ama nitro yok. Ah be.
Aşkım bir vursan çıkmıştı biliyor musun Nitrosu?
İşte nitro olsa işte sadece double'la o kadar. Canımız sağ olsun.
Az. Az.
Bu da telafi olsun.
<laughs> Güzel.
<laughs> Ay GG attım yanlışlıkla. Sorry. Tık. Vur hocam.
Aşkım üçlü şekilde geldik ama.
Evet. <laughs> Sıkıntı yok. Üçlü olsun.
<laughs>
Çakan güçlü vurur.
Sen de.
Gönlüm sende. Tık.
Helal.
Başlıyoruz ya.
Aşkım neler yapıyorsun ya böyle?
Thanks. <laughs>
Abi şaka mısın? Nasıl atamadım ben onu?
Ah be. Ah be, sıyırdım. O adam niye bekliyor?
Ben anlamadım. Ya onun yüzünden topu buraya getirmek zorunda kaldım.
Hadi be. Nitro etmedi.
Tamam. Nitro var bende. Heh,
Kaleye döndüm. As. Çok yukarı gitti.
kötü bir oldu ama tamam.
Galiba hayatımda uçtuğum en kötü dribble buydu.
Tamam, süper.
<laughs> Şaşırmıyorum artık. Tepki bile gösteremiyorum direkt geldiğinde.
Evet.
Aynen öyle.
<laughs> Alıştık artık senin direklerine. Değil mi arkadaşlar? Direkçi güzel onun adı zaten.
Zorla tıkarız o topu.
Helal. Helal kaçıma. Helal kaçıma.
Sen de. Koş. Hadi be. İyi blok. Al pas. Aa, pas attım sana da çok istediğimiz gibi olmadı.
Aşkım ne yapıyor?
Sıkıntı yok. Topun yönünü değiştirdim. Kaleye döndüm. Tık. Ya. <laughs> Gördün değil mi? Son dakika vuruşu.
Direkçi güzel.
Tabii ki. Teşekkürler. Arkadaşlar bu goller sizlere gelsin.
Bu da benden sana gelsin.
Bizim mahallede de bunu yaptılar. Sonra ne oldu söyleyeyim mi?
Ne oldu? Ne oldu kaçım?
Mezarda.
Hayırdır kaçım sana? Ne ayaksın oğlum? Yeni araba geldi bana.
45 numara.
Yeni araba geldi bana. Of, iğrenç espri yaptı yine ya. Üf. Ama ya.
Adama destek attım.
Bir tık öyle oldu ama neyse.
Neyse adam vuramadı bari.
Ne yapıyorlar bunlar? Ben anlamadım hiçbir şey.
O tutsun be. Hadi be.
Uçacaktım.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın.
Uçacaksın.
Ayağını yerden keserse.
Ah, vuramadım.
Ay, olmayan Nitroma diz şarkısı yazıyorum resmen. <laughs> Adama pas verdi. Tık, gol.
Artık vuralım ya.
Calculated.
Helal ya.
Buradan kömüre selamlar.
<laughs> Kömür benim kumam oluyor arkadaşlar.
<laughs>
İzleyecek bunu zaten eminim. Beni yani böyle bir kumalık değil yani bizdeki.
Oo. Tık. Çok iyi be. Nitro kalmadı desem. O vuruş gelemedi.
Bende de.
Hadi be.
Abi şaka mısın? Çok yukarı gitti ya.
Ya, tuttum da.
Neyse. Az.
Geriye gitmedi, ortada kal.
No problem.
Enti.
No problem.
O zaman ops deyip gol atıyorum.
Adamın ne kadar kötü bir nitro sesi var ya.
Hmm,
Hı hı.
ben duymuyorum.
Allah'tan duymuyorsun derken. Ya ama yeter artık. 2 oldu hocam. Aşkım. Helal be.
Tamam, girmedi.
İnce dokundum.
Abi
Şuna yazabilecek
uçacaksın, uçacaksın.
nitro da yok.
Havalara uçacaksın. Artık bende de yok hiçbir şey. Bunların yüzünden.
Ne yapalım? Overtime'a mı oynayalım?
Aynen.
Hadi be, ona vurmanı bekledim.
Tamam.
Ente, sıkıntı yok.
Az uzatma.
Hadi. Güzel bir top gönder.
Attım yukarıya.
Nitro bitti. O senindir. Sıkıntı yok. Telafi edildi.
Hadi be.
Hadi be. Adamlar da zorluyor, biz de.
Böyle yapmak zorundaydım. Başka türlü. Hayır.
İşte bu.
Vurursun. Yes.
İşte bu. Çok iyi.
Çok güzel bir win aldık. Zorlandık biraz arkadaşlar ama az.
Paslık paslık. O zaman serisinden son maçımıza geçelim hemen. Ne diyor?
Arabam ters döndü. Tamam.
Taklaya geldin.
Taklaya geldim.
Hop. Yanlışlıkla oldu. 2 gol, 4 atış, 2 kurtarış. O da iyi.
3 saniye.
O zaman son maçımıza arkadaşlar. Çok seri oynuyor muyuz? Hanım.
Evet, kazanıyoruz.
Tamam o zaman.
Bey.
<laughs>
Kumava selamlar olsun. Bak hanım dedi bana. Keyfin huzurun iyidir. Kumaya sevgili bulduk gene başımızdan gitmiyor arkadaş ya.
Yedik galiba.
Yemedik. Ben kumaya sinirlenince.
Hadi be, iyi denedin. Sana bırakayım da.
Ah, vuramadım.
Sıkıntı yok. Ya ben aşağı bekledim, o yukarı attı. O da iyi.
No problemo efendim.
Enti.
No problemo.
Niye Google Translate'teki gibi sana bıraktım?
Aşkım bana bıraktın da ben ne yapayım ki o topu? Nitrom yok mu?
Benim de nitro yok. Ne yapacağız?
Adama bildiğin pas bıraktın aşkım.
Ne yapayım, nitro yok. Bak pas mıymış? <laughs> Ya. Bari golünü at, ondan sonra sözünü et ya. Nitrom yok.
Yani şu topa bir vuramadım ya kaleye. Anasını satayım ya. Arkadaş ne biçim bir işsin ya. Aynı topa 10 kişi gidiyoruz. Ne yapayım ya?
Of. Çok kötü yedik.
Sorun yok. NT, NT gidiyoruz.
Aha.
Oy. Oha girmedi.
Aman hocam aman.
Süper.
Sana bıraktım. Helal be.
Hadi be.
Önlerini kesi. Hadi be, olmadı.
Aşkım ya şaka gibi ya.
27 saniye döner mi?
Abi.
Döner ya, döner.
Dönebilir, dönmeyebilir.
Yani.
Olabilir, olmayabilir.
Sen de.
Bende de ben top kaldırdım, sen yoksun.
Tamam. Ben ortadaydım da çok adam vurdu zaten. İlk ondaydım. Neyse. Enti ya. No sıkıntı yok yani. Ya nasıl ya?
Nitro yok.
Vuramazsın inşallah be. Güzel.
Nitro yok. Hiçbir şey yok. Abi ne yapayım ya?
Canımız sağ olsun. İyi denedik. O zaman menüye dönelim. Serisinden güzel maçlar attık ama keyifli oldu değil mi canım?
Aynen öyle hayatım, güzeldi.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.